Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la konuşacağız. E, Tonguç Bey, bir tarafta tabii ki acaba enflasyon e, Bloomberg tahminlerindeki yüzde dört virgül yedide gelirse, yani iki bin sekizden beri en yükseği vurursa Fed'i hareketlendirir mi? Diğer tarafta Avrupa Merkez Bankası acaba projeksiyonlarda revizyona gider mi? Takip edeceğiz şüphesiz. Size göre nasıl etkiler piyasaları, neler beklersiniz?
Evet Zeynep, belki de haftanın en hareketli gününde olacağız gibi duruyor. Tabii buradaki o hareketliliğin de ne kadar bu hafta içindeki o yataylığı düşündüğümüzde gerçekleşecek olduğunu da ayrıca konuşmamız gerekiyor. Ama Avrupa Merkez Bankası'nın alacağı yol, yani karar, karar sonrası Lagarde'ın açıklamaları sanki bugün en kolay değerlendirebileceğimiz noktada olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle tabii ki bir politika değişikliği olmayacak. Hatta programda, yani varlık alım programında da bir değişikliğe gitmeyecek. Bir önceki söylemlerine baktığımızda da biraz da Amerika'nın, yani Fed'in aslında politikaların arkasına e, sığınmayı yeğleyen, o da enflasyonla birlikte kalıcılığın olmayacağı ve desteğin hala devam etmesini e, gerektiği tarzında bir e, söylem içerisinde olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarafta hem pariteyi hem Euro'yu kendi özelinde çok etkileyebilecek bir gün yaşamayız diye tahmin ediyorum. Amerika tarafındaki enflasyona gelince de e, aslında evet, yani dört nokta iki işte dört nokta yediye yükselebilir. Bu ay için beklenti bu, hatta beşlere doğru da e, belki bir ivme kazanabileceğini düşünen bir piyasa var ama orada da çok enteresandır. Birkaç gündür seninle kritik seviyelerden bahsediyoruz ama o kritik seviyelerin böyle bir beklenti olmasına rağmen şu an için e, özellikle Amerikan piyasalarında çok net bir risk olarak görünmediği e, karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla haftaya yapılacak Merkez Bankası toplantısı e, Amerika için bence bugünkü enflasyondan biraz daha önem kazanmaya devam edecek ve bugün kısa dalgalanmalara neden olsa da o Fed'den net bir varlık alımını azaltımına yönelik bir hareket görmeden, bir söylem görmeden sanki piyasalarda o dalgalanmayı yaşamayacağız gibi duruyor. Kritik seviyeler dedik, hemen yurt dışı için niye önemli olduğunu söyleyeyim. Çünkü bu seviyelerin kırılması aşağı ya da yukarı yönlü fiyatların o yöne doğru, yani kırılan yöne doğru devamını gösterdiği için mesela dün işte Amerikan on yıllıklarında bir elliyi konuşuyorduk. Bugün bir kırk yedilere gelmiş durumda. Aynı şekilde dolar endeksinde doksanlı seviyeleri konuşuyorduk. Bugün yine önemli olan bence doksan on beş seviyesinin hafif üzerinde fiyatlanıyor. E, yurt içine dönersek de e, C D S'lerden bahsediyorduk. İşte üç yüz doksanın altındayız diye. Bu sabah saatlerinde değişmediyse baktığım kadarıyla üç yüz seksen ikiye kadar gerilemiş durumdayız ve hala parite tarafında yurt dışında bir yirmi iki yirmiyi, altında da e, ons altında da bin sekiz yüz doksanı geçememiş bir e, piyasa bu kritik seviyelerde devam ettiğini söylememiz gerekiyor. İçeride Kur tarafında sekiz elli yedi o kritik diyebileceğimiz bir başka seviye. Dolayısıyla bunu herhalde pazartesi gününe kadar takip etmeye devam edeceğiz. Oradaki net kırılımı görmeden aşağı doğru bir hareket başladığını da söylemek şimdilik doğru olmaz. Ama en azından e, özellikle turizm konusunda ve aşılama konusundaki hızlı e, geri dönüşümüz diyelim ya da hızlı geri dönüşümüzün beklenmesi bir nebze pazartesi günkü Sayın Cumhurbaşkanımızla Biden arasındaki görüşmenin haricinde ikinci bir pozitif etki piyasalarda yaratabilir. Dolayısıyla kurda sekiz elli yediyi takip ediyoruz. Borsa İstanbul'da ise bir gün önce on puan, dün yanılmıyorsam yedi ya da sekiz puanlık bir marj oldu. Dolayısıyla giderek daralan bir endeks var ama hala bankacılık endeksi önderliğinde ve özellikle ulaştırma veya turizm hisseleri önderliğinde diyelim, o yükseliş sınırlı da olsa devam edecek gibi duruyor. Orada da bin dört yüz otuz beş aşağı kırılmadığı sürece ilk durağımız bin dört yüz altmış, sonrasında da bin dört yüz yetmiş belki önümüzdeki hafta hedeflenebilir diye düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Tonguç Bey de söze başlarken söyledi. Belki daha